Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber GTA 5 telefonu indirme yapacağız ya da tablet. Ama abi beta yani. Oyun tam sürüm değil. Ve abi ben GTA 5'i sipariş ettim. Gerçek GTA 5'i 160 liraya. PlayStation'ım artık abi benim ismim GTA 5 ile ilgili bir şey olacak. Söyleyeyim çünkü artık GTA 5 videoları gelecek abi. Arkadaşlar PUBG videoları gelmeyecek. Neden bilmiyorum. Sevmiyorum abi. 2 saat kayıt alıyorsun. Onu yayınlıyorsun, çıkarıyorsun, onu editliyorsun. Hiç uğraşmama gerek yok. Direktman abi ben tabletten yapıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi tek sorunum demo olması ama güzel abi. Birinci bölümü oynatıyor. Başka oynatamıyor ama güzel yana abi. Böyle en son bölümde o kadar bir sürü polis öldürüyorsunuz. Geliyor, hep geliyor, hep geliyor. Yani abi zevk alır mısınız bilmem, böyle diğerleri gibi şey. Mesela diğerleri 34 MB indiriyor, gerçek diyor. Abi ben nedense yapamadım bilmiyorum yani, başka güzel varsa da söyleyin yapın abi. Bu videoda bir like atın ya da dislike atın, hiç sorun değil. Yani birisinin izlediğini öğreneyim yeter arkadaşlar. İster like atın ister dislike, hiç önemli değil. Benim için dislike alsam bile mutlu ediyor beni. Çünkü birilerinin izlediğini görüyorum. Arkadaşlar hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak Happy, bakın Google'a geliyorsunuz, Happy Mod indir basıyorsunuz. İndir yazıyorsunuz. İndirin abi. Burada her şeye basıyorsunuz zaten siz her şey böcek şekilli olana tıklıyorsunuz. Ama dediğim gibi abi beta olduğu için tam oynatmıyor. O yüzden çok özür dilerim. Başka da bulamadım zaten. Güzel sağlam. İnşallah yaparlar. Bakın indirme türünü indire basıyorsunuz. Hızlı indirmeye değil. Aşağı iniyorsunuz. Burada bir şey çıkacak. Ben robot değilim basıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Create and indir link. Dosyayı tekrar indirmek istiyor musun diyor. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim ama siz indirin. Hemen çıkıyorum şu arka planı at. Sonra indirdiniz abi. Happy Mod'a girin. Burada sizden izinler isteyecek. İzini verin abi. Hatta ben daha demin bir video çektim. Şunu sileyim. Spoil şey yani. Videom ses kaydetmediği için o videoyu sildim. Hemen bak Happy Mod arama butonuna tıkın. Basın yani. GTA 5 yazın. Zaten ben yazdım. En üstteki bakın. En üstteki Grand Theft Auto ve Prologue <laughs> Ya okuyamadım da. Sonra abi siz zaten kur bende şey olacak. Siz indirmeniz lazım ilk defa indiriyorsanız. Yoksa direktman ayıklanıyor dersiniz de. Şimdi arkadaşlar siz indirdiniz, sizde ayıklanıyor diyecek. Sonra sizden bir şey, ayarlardan bir izin isteyecek. Mesela bu bilinmeyen kaynaklardan falan. Sonra ya iptal ya ayarlar. Ayarlara gidin, o butonu açın, bu kadar. Sonra yükleye basın. İndiriliyor. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit de. İşte tek kötü şey o şey ya. Şey olması. Böyle ne denir? Beta olması, demo olması. Tek sorunu o. Yoksa çok iyi de. O olmasa çok iyi olacak. Hemen insin. Ben direktmen zaten sadece o güvenlik yerini açacağım. Hemen açalım. Bakın sesi de fullleyeyim. Ben konuşmuyorum, izleyin. Her şey gerçek ama sadece o. Konuşmuyorum, izleyin. Evet arkadaşlar, dilinizi İngilizce'de, Portekiz falan, Portekiz dilini. <clears throat> Her şey aynı daha. İşte tek kötü yönü bakın. Dislike atsanız bile razıyım arkadaşlar yani. Birisinin izlediğini görüyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Sonra yorumlara girip lan geri zekalı falan böyle şeyler yazmayın. Zaten yorumu kaldırıyorum. Arkadaşlar bakın. Ben zaten başta uyardım sizi. İndirin. Hatta bak, hatta başlığa da yazacağım. Beta indirme falan. Bakın benden de yalan dolan yok arkadaşlar. Böyle bulanık gözüküyor. Şimdi
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
bir dakika bana gelsin şöyle.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on!
Bir dakika hemen setting'e giriyorum. 100 yapsam çok mu kasacak? Bazen kasıyor bazen kasmıyor. Kasmaması da denk geldik.
Shut up! Shut the fuck up! Hands behind your back. Come on, mister. Give me everything you want. Don't even think about it.
Hatta size ateş etme animasyonunu da göstereyim.
Ateş etme böyle tuşuna bakın. Şöyle.
Sit tight.
Şunlar
I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up. In the back. Come on.
Böyle.
Hurry.
Arkadaşlar, bu kadarını göstereceğim yoksa video sığmıyor.
All set.
Hatta şuraya umarım video beğenmişsinizdir.
Move it in. I'm making the call.
Oyundan çıkayım ben, öyle bir yapayım yorumumu. Hadi o zaman. Şimdi bomba da patlasın. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl diyelim? Abi bence indirmenizi tavsiye eder miyim böyle? Köye falan gidecekseniz ederim ama böyle şey yani mesela en son bölümünde yani bir sürü binlerce polis öldürün listesinde. Ölmeyin ama 1 milyar polis öldürün yani, hiç sıkıntı olmuyor. Hani ben polis öldüreceğim falan diyorsanız bu oyunu indirebilirsiniz. Yoksa ben böyle şeyin küfür de yazabilirsiniz. Arkadaşlar kötü laf bile yazsanız ben razıyım yani. O zaman abi bu video bu kadar abi. Ama gerçek GTA 5'i sipariş ettim ben bugün sabah. Dediğim gibi 15 ile 20 ayın 15 ile 20 arası gelebilir ya da gelmezse o vakit içerisinde 20 ile 27 arası için de gelebilir. Hadi bakalım, artık arkadaşlar gerçek GTA 5 oynayacağız. Gelince ben zaten büyük bir ihtimal bir hafta daha video atmam. Hadi görüşürüz. Gelince video atarım ya, hadi görüşürüz.